Evet, atlarımızı takip edelim. İki tur, iki bozma hakkı.
Zirve yapma, zirve yapma.
Ayhan Karakuş bir bozuk, ikinci sıra.
Zirve yapma.
İkinci bozuk Ayhan Karakuş.
Duble var bak.
Yarışı Hasan Aslan da önde götürüyor. İkinci sırada Ayhan Karakuş. Üçüncü sırada Ali Dedeoğlu ve dört numarada da Tecelli Ersoy var yine hemşerisi.
Önden al çok güzel.
Hasan Aslan da birinci virajda arayı açmaya başladı.
Çok güzel görüyor.
Ama ikinci sırada Ayhan Karakuş yine bastırıyor viraj.
Görüyor musun? Şimdi yarış bitecek bir tane tervan.
Böyle dönüldü birinci viraj.
Bir tane tervan bak.
Birinci, ikinci düzlükteler.
Önden gelene bitsin. Şimdi ikinci bir gram tervan
Son tura girdiniz. Son turu koşuyorsunuz.
bakıyor.
Son turu koşuyorsunuz.
Bak bunlara bak. Bunlar terledi. Görüyor musun? Bak bunlara bak. Hepsine bak terledi.
Ali Dedeoğlu bir bozuk kırıklamadan. Evet, Hasan Aslan da yine son turun birinci virajında Hasan Aslan da liderliğinde geçildi.
Aldı mı parayı kapacak gene.
İkinci sırada yine Ayhan Gültekin. Gerilerden sıralama değişti.
Dedeoğlu bitti.
Ali Dedeoğlu ikinci bozuğunuz oldu.
Ayağını ayağın, ayağını
İki bozuğunuz oldu. Ona göre
Arkadakilerin biri üçüncü olmalı şey arası sıkıştıracak.
değerli izleyenler,
Ufak, ufak kişi.
ayağın kaptı. Başaltı günü güzel ödül veriyor ya.
evet Hasan Aslan da
yirmi milyar başaltı.
son virajı da böyle geçti.
Aa, ikincilikte altı yedi milyar para alır. Bak kendi gidiyor bak.
Afyon, Afyon ikinci böyle oldu.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor. Terva mı acaba bakıyor.
İkinci,
Bir de bak.
evet. Değerli izleyenler, baş altında da yarış.